Merhaba arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde asansörün gidebileceği eksi 1, eksi 2, 0, 1 ve 2, 3 arkadaşlar katlar gösterilmiştir. Kerem asansöre binip bir tuşa basıyor 3. katta. Gittiği katın yanlış olduğunu anlayınca tekrar yanlış olması arkadaşlar farklı değerler olduğu anlamına gelir. Kerem'in ilk bastığı tuşun tabana ikinci bastığı tuş sayının kuvvete yazılmasıyla oluşan üslü sayıların sonucu 1'e eşit oluyor. Arkadaşlar bakalım neler 1'e eşit olur buradaki sayılar arasından. 1'in arkadaşlar bütün kuvvetleri 1'e eşittir. Yani 1 üzeri 0 olabilir. 1 üzeri arkadaşlar 2 olabilir. 1 üzeri eksi 1 olabilir. 1 üzeri eksi 2 olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar buradan hemen şunu söylememiz lazım. 0, 2, eksi 1 ve eksi 2 alır. 2, 0, eksi 1, eksi 2 alabilir. O halde cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.